Yeter ki yaşamakta ısrar et Sevgi. Hadi çık artık dışarı, çık. Türkü söylemek talimatlara aykırı. Terleyeceğim diye dur. Harikasın Adalet.
Ekmek ve Gül'den herkese merhaba. Bugün Sevgi Soysal Yaşamakta Israr Ediyor ekibiyle beraberiz. Bugün yanımızda Nihal Albayrak ve Duygu Dalyanoğlu var. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün sizinle biraz Sevgi Soysal Yaşamakta Israr Ediyor oyununa dair ve Sevgi Soysal'ın da kendisine ve size nasıl etkilerde bulunduğuna dair aslında sohbet etmek istiyoruz. İsterseniz önce biraz oyundan bahsederek başlayabiliriz diyeyim. Sözü size bırakayım.
Tamam, ben başlayayım. Nihal de ekler. Bu oyun aslında bir senedir BGST Tiyatro'nun repertuarında. Ve temel olarak aslında Sevgi Soysal'ın hayatını, edebiyatını ve yaşadığı dönemi, yani 1930'larla 70'ler arasındaki Türkiye'yi ele alan bir oyun. Bu yaklaşım bizim aslında BGST Tiyatro olarak Muhsin Ertuğrul'a dönük, Zabel Yesayan'a dönük oyunlarımızda da geliştirdiğimiz bir yaklaşımla üretilmiş bir oyun. Dolayısıyla bizim bugünden Sevgi Soysal'ı nasıl gördüğümüzü ele alan bir oyun. Hani dolayısıyla sadece bir Sevgi Soysal belgeseli dememekle beraber Sevgi Soysal'ın yaşamından ve döneminden, aynı zamanda da eserlerinden çok esinlenen bir oyun. Ama tabii ki bir tiyatro oyununda bir insanın bütün hayatını anlatmak mümkün olmadığı için hayatından belirli dönemeçleri seçiyoruz. Bunlar da tesadüfi dönemeçler değil aslında, yaşadığı dönemin, yani 30'lardan 70'lere giden dönemde hem de ülkenin geçirdiği dönüşümlerle kendi hayatının örtüştüğü noktaları ele alıyor. Dediğim gibi bu yaklaşım bizim BGST Tiyatro'da yıllar içerisinde geliştirdiğimiz bir yaklaşım olmakla beraber Sevgi Soysal kendi edebiyatında da bunu yaptığı için işimiz çok kolaydı. Oyun Sevgi Soysal'ın hayatının son aylarında Londra'da meme kanseri tedavisi gördüğü günlerden kendi geçmişine dönüşünü 40. yaş gününde başlıyor. Oradan hayatında bir geriye dönüşü anlatıyor ve bu dönüşü de roman karakterleriyle birlikte yapıyor aslında. Ve böyle hayatının aşamalarından, edebiyatının aşamalarından ve ülkenin geçtiği aşamalardan geçiyor hatırası diye özetleyebiliriz.
Aslında Türkiye edebiyatı açısından ya da aslında Türkiye'deki kadınlar açısından da Sevgi Soysal'ın yanı sıra mihenk taşı olmuş, çok etkilemiş birden fazla kadın yazar da var. Ama sizin oyun için seçtiğiniz özel olarak Sevgi Soysal'dı. Yani biri yaşamaya devam ediyor ama herhangi biri değil, Sevgi Soysal yaşamaya devam ediyor.
Bu noktada sizin bu seçimi yapmaya ya da Sevgi Soysal'ın kendi hayatını anlatmaya iten şey neydi? Özel olarak neden onu önemli gördünüz?
Yani tabii ki burada yaşamaya devam eden ve anlatmaya devam değer olan çok yazar var. Bunların daha anlatılması gereken de çok var. O anlamda tabii ki hani sadece Sevgi Soysal değil anlatmaya değer olan, ama öncelikle bir kişisel ilgimiz, yani edebiyatındaki oluşturduğu o üslup, yani döneminin tanığı olan ve bu tanıklığını kendine has ironiyle, mizahla, yeri geldiğinde sertlikle yapmayı becerebilen çok döneminin iyi bir tanığı ve çok iyi bir gözlemci. İkincisi eserleri hala bugün çok seviliyor ve hala bize ilham oluyor. Üçüncüsü de az önce vurguladığım Zabel Yesayan'ın hayatını anlattığımız Zabel diye bir oyunumuz vardı. O oyun da benzer bir yaklaşım, dramaturjik olarak benzer bir yaklaşımla çıkmıştı ve o oyun 1930'lara kadar geliyordu Zabel Yesayan'ın hayatı çerçevesinde. Bir şekilde şeyi fark ettim, yani aslında Zabel Yesayan'ın hikayesinin bittiği yerde başka bir hikaye başlıyor. O da Sevgi Soysal'ınki. Çok başka şekillerde çıksa da oyunlar bir nevi hayat ve tarih devam ediyordu. Oradan da bizi etkiledi. Ama yaşamaya ısrar etmenin en çok yakıştığı kişilerden biri olduğunu düşünüyoruz. Birincisi kendi lafı. O kendi karakteri Tante Rosa için söylüyor. Hem de hayatının son anına kadar bile direnen, ölümle kurduğu ilişki, yaşamla kurduğu ilişki çok esin verici olan, bir yandan da yaşadığı kuşak itibariyle, yani Cumhuriyet'in yetiştirdiği ilk kuşağa mensup ama bununla bir aydın sorumluluğunu yerine getirmiş bir kadın. Bütün bu sebeplerle Sevgi Soysal, ama hani ömrümüz olsa, vaktimiz olsa daha anlatmaya değer pek çok edebiyatçı, tiyatrocu, yazar, ressam tabii ki var. İnşallah biz bunu yapmaya devam ederiz ya da başkalarına ilham oluruz diyeyim.
Belki şunu eklemek de güzel olur. Yani belki yaşadığı yıllar çerçevesinde kendini direkt feminist olarak tanımlamış biri olmasa da aslında kendi hayatındaki dönüm noktaları, kendi yaşam tarzı, kendi mücadeleleri aslında çok feminist hamleler aldığı ya da işte topluma bakışı, kendi bunları zaten yazdığı kitaplara yansıttığı haliyle gerçekten hani mücadeleci bir kadın görüyoruz ve gerçekten anlatmaya değer ve bugün de çok anlamı olan bir yere oturuyor. Bunu da söylemek lazım.
Peki şöyle bir şey sorabilirim. Oyunda aslında siz de söylemiştiniz zaten. Sevgi Soysal'ın hayatını aslında dört eserinden karakterlerle beraber anlatıyorsunuz. Bu dört eseri öne çıkarmanızın bir sebebi var mı? Onu merak ediyoruz aslında.
Yürümek, Tante Rosa, Yıldırım Bölge Kadınlar Koğuşu ve Şafak'ta geçen bir karakter. Aslında bu üç kitaptan karakterler var.
Yenişehir'de bir...
Yenişehir'de böyle vakti de hani ana karakterler değil ama oyuna yansıyor ya da köşe yazıları. Hani bütün edebi eserlerinden izler var. Bu dediğiniz şeye karar vermek çok zordu. Çünkü çok zengin bir edebiyatı olan birisi. Ama bir tiyatro oyunu çerçevesinde de bazen sınırlamalara gitmek gerekiyor. Biz o sürece zaten hep birlikte eserlerini okuyarak ve tartışarak başladık. Hani oyunda çok belirli iş bölümlerine gitsek de hep bu tarz oyunları birlikte o yazarımızın malzemesine hep birlikte hakim olarak başlıyoruz. Orada tabii ki sevdiğimiz, yönlendiğimiz karakterler, temalar oldu. Ama ben Sevgi Soysal'ın Londra'da o hayatının son aylarında yazdığı mektupları okuduğumda ya da o döneme tanık olmuş insanların anılarını okuduğumda onun o direnen hali beni çok etkilemişti ve bir insanın hayatının sonuna geldiğini hissetmesinin ve oradan geçmişe dönmesinin ve ölüme o dönem bakmasının çok etkili bir başlangıç olabileceğini düşündüğümde karakterleri de buradan seçmeye karar verdim. Çünkü Sevgi Soysal'ın ölümünü yazdığı veya ima ettiği karakterler gelse ona, yani ölümü tatmış tırnak içinde ya da ölümü bilen karakterler onu ölüme bir nevi hazırlasa ne olur sorusuyla yola çıktık. Bu tabii bazı karakterleri seçmemize vesile oldu. Ve hani şunu da tercih ettik. Bu ölüm meselesi hiçbiri tesadüfi ölümler değil. Yine belirli köşe taşlarına, belirli meselelere dayanıyor. Çünkü bütün ölümlerin toplumsal bir tarafı olduğunu söylemek istiyoruz. Dolayısıyla oyun 4 karakterin, 5 oyuncuyuz. Bir arkadaşımız Zeynep Okan Sevgi Soysal'ı oynuyor. Ben, Nihal, Banu ve Burcu da bu 4 karakteri oynuyoruz. Ama her sahnede başka bir role bürünüyoruz. Dolayısıyla bütün edebi eserlerinden izler var. Ama özellikle Tanteroz'a Yürümek ve Yıldırım Bölge Kadınlar Koğuşu en ağırlıklı eserleri. Bunlar da tesadüfi eserler değil. Bir tanesi bir kadının, yani bir kadının özgürlüğünü anlatıyor. Yürümek keza öyle ama Rum meselesine de değiniyor. Yıldırım Bölge Kadınlar Koğuşu direkt 12 Mart tanıklığı. Dolayısıyla zaten oyundaki dönemeçlere oturuyor aslında.
Yani Sevgi Soysal açıkçası hem okuyan, hayatını bilen kadınlar açısından oldukça kendi hayatlarında da aslında bir şeyleri benzeştirdiği, bazen kendisinden bir parça bulduğu ve aslında yaşadığı sorunun küçük bir sorun ya da küçük bir çelişki olsa dahi onu aslında başka kadınların da başka şekillerde yaşadığını da fark ettiği bir yazar ve bunu gerçekten çok ustaca da yapıyor. Ben size şeyi sormak istiyorum, yani hem oyuna hazırlanırken hem oynarken de bir yandan sizin kendi hayatınızda, kişisel hayatınızda Sevgi Soysal'ın nasıl bir etkisi oldu? Sizde nasıl bir değişime, dönüşüme ya da nasıl bir aydınlanmaya belki de yol açtı?
Aslında şöyle, ben de Sevgi Soysal'la aslında üniversite yıllarında ilk kez tanışmıştım. O zamanlar hani Tutkulu Perçem ve Tante Rosa'yı okumuştum. Yıldırım Bölge Kadınlar Koğuşu'na dair de ufak tefek bilgilerim vardı ama bu oyunu yapmaya karar verdiğimizde hep beraber bütün külliyatını okuyup beraber tartıştık. Gerçekten bir kere eserleri çok çok etkileyiciydi. Yani bir böyle çok iyi bir kurmaca roman okuma hazzını ben çok derinden hissettiğimi söyleyebilirim. Yani çünkü hem böyle en ufak bir gündelik olayları anlatması, onları tasvir etmesi bir edebi eser olarak gerçekten çok etkileyiciydi. Bunu bir yandan da hani daha yani nasıl diyeyim, böyle hem gündelik olanı hem oradaki politik olanı yansıtması, asla didaktik olmaması, bunu çok büyük bir keyif vererek aktarması çok etkileyiciydi. Bir yandan da çizdiği karakterleri, tasvir ettiği ortamı, toplumsal koşulları çok o kadar güzel anlatıyordu ki bu da aslında bir oyuncu olarak da çok iştah kabartıcıydı. Yani okurken aslında her şeyde bu karakter de sahnede çok iyi olur, bu da çok iyi olur, aslında burayı iyi yansıtabiliriz gibi gibi aslında böyle çok heyecan verici bir süreç oldu o okuma çalışmaları bizim için. Hani tabii ki her şeyi sahneye çıkarma şansımız olamazdı ama gerçekten hani bir oyuna uyarlama keyfini verecek metinler okumuş olduk biz. Bir yandan kendi hayatı da çok etkileyici. Az evvel de söylediğim gibi yani belki çok klasik anlamda alışkın olduğumuz bir, atıyorum şu sol örgüte mensupmuş ve şöyle bir mücadelenin içinden gelmiş diyeceğimiz biri kesinlikle değil. Ama kendi bireysel hayatındaki o özgür ruhu beni açıkçası çok etkilemiş bir insan. Yani hep bulunduğu alan üstünden verdiği mücadele, kendi kritik zamanlarında aldığı kararlar, gerektiği zaman vazgeçmeyi bilmesi, bu çok önemli. Yani pek çoğumuzun da çoğu zaman veremediği kararları ve böyle yani kadınlara yüklenen o sürekli kalmak zorunda olma halini asla kabul etmemesi, kendi hem ikili ilişkilerinde, romantik ilişkilerinde hem kariyerinde, yazarlığında aldığı kararlar, bu özgür adımları çok etkileyiciydi. Kendisi de o şekilde etkiledi diyebilirim.
Belki ben de şeyi ekleyebilirim. Bir edebi eseri sahneye taşırken bir avantajınız oluyor. Çünkü bir tiyatro metninin ötesinde bir alanla uğraşıyorsunuz. Dolayısıyla bu iyi bir edebi eseri uyarladığınızda karşılaştığınız bir avantaj. Söz konusu Sevgi Soysal olunca bence o kadar zengindi ki o malzeme, sahne üstünde onun karakterlerini sahneye adapte ederken yazar olarak da oyuncu olarak da bizi çok besledi. Zaten çok fazla kadın karakteri merkeze alındığı oyun sayısı zaten çok az. Biz zaten bunu bilerek kendi metinlerini üretmeyi seven bir topluluğuz ama Sevgi Soysal'ın karakterlerini, yani bir Tante Rosa'yı yeniden sahneye taşımak ya da işte Çiğdem'i ya da aklım bütün oyundaki Karakterleri yeniden sahneye taşımak o anlamda çok etkileyiciydi. Şahsi olarak da oyunun aynı zamanda yazarı olduğum için kızı Funda Soysal başta olmak üzere pek çok insanla tanıştım. Onlar bana kendi sordukları soruları, araştırmalarını paylaştılar. Bu çok büyük bir zenginlikti. Hani ona vesile oldu ama onun aslında çok daha özel mektuplarını, birçok meselesini de okuma ve değerlendirme, bir insanın yaşamına çok yakından tanık olma şansım oldu ve şunu gördüm aslında, onun geçtiği süreçler bir kadın olarak, bir aydın olarak, bir anne olarak, bir evlat olarak çok benzer ve bunlar da bazen boğulmuş, bazen bunlardan çıkmış ve bunların çoğundan yazarak çıkmış. Yani mesela Yürümek kitabı ilk romanı bir çocuğa bakarken, bir işte çalışırken yazdığı bir roman. Yani geçim derdi için yazdığı bir şey değil. Yazmasa duramayacaktı romanı. Bu çok etkileyici, bu çok ilham oldu. Bir de genel olarak bu oyun bizim pandemi sonrası yaptığımız ilk kalabalık oyundu. Sahneleri özlediğimiz, bir arada olmayı özlediğimiz bir oyundu. Oradan da bu oyunla çıktık. O değerliydi. Son olarak da bu oyun özelinde biraz dönemi ve Türkiye tarihini yeniden öğrendik. Mesela ben siyaset bilimi okudum. Bu dönemleri tabii ki biliyorum ama bu dönemi incelikli bir şekilde bu oyunu çalışırken öğrendik. Hatta işte oyun çıktıktan sonra da araştırmaya, dönüştürmeye, oyunda değişiklikler yapmaya devam ettik. Bu anlamda da aslında çok tartışılmayan 60'ları 70'leri öğrenmek. Çünkü biz öğrendik ki aktarabildik. Bu açıdan da bizi besledi.
Peki bu oyuna hazırlanırken, yani hem işte yazım sürecinde, sahneleme sürecinde, aslında tüm süreçlerde yaşadığınız zorluklar oldu mu? Sizin önünüze çeşitli engeller çıktı mı? Onu merak ediyoruz bir yandan da.
Valla Türkiye'de bağımsız tiyatro yapmak zaten başlı başına çok kolay değil. Ama ona ek olmak gerekirse bir bahsettiğim hani bir dramaturjik yaklaşımdan bahsediyoruz. O bir günde ortaya çıkmıyor. Yani biz bu oyunu çıkardıktan sonra da çalışmaya devam ettik. Ama yaşadığımız bütün zorlukları bir kumpanya olarak çalışabildiğimiz için birlikte aştık. Yani sahne üzerinde 5 kişiyiz ama çok daha geniş bir ekiple. Mesela oyunun yönetmeni Aysel Yıldırım, bütün tasarım ekibimiz, BGST tiyatrodaki arkadaşlarımızın düzenli dönüşleri, eleştirileri, yorumlarıyla aslında bugün bir yılın sonunda yaşayan bir eser çıktı ortaya. Çünkü bir insanı, bir dönemi ve onun edebiyatını anlatmak o kadar kolay değil. Bütün incelikleriyle, kartona kaçmadan ya da bugünün dramaturjisine söyleyen bir oyun çıkarmak için belirli aşamalardan geçtik. O tabii ki kolay değildi ama zaten belirli zorluklarla ve çatışmalarla karşılaşıp onları aştıkça bir eser çıkıyor ortaya. O anlamda tabii ki zorlandığımız aşamalar oldu ama birimizin yetersiz kaldığı yerde diğerimiz birbirimizi tamamladık. Burada oyuncuların da hani yazar, yönetmen, oyuncu gibi ayrımlarımız, iş bölümlerimiz olmakla beraber daha grupça yeri geldiğinde birbirimizi desteklemeye, eksiklerimizi görmeye çalışıyoruz. Bundan da güç alıyoruz.
Onun dışında da zorluk olarak söyleyebildiğim şey bugün bağımsız olarak tiyatro yapmanın ekonomik ve lojistik zorluklarıyla bence sadece biz değil, sadece bu oyun değil, hepimiz karşı karşıyayız. Mekan bulmak, oyunu taşımak ve seyirciyle buluşmanın getirdiği zorluklar var ve pandemiden sonra bunlar giderek de artıyor. O konuda da belirli dayanışma ağları örmeye çalışıyoruz. Belirli sivil toplum kuruluşlarıyla, kadın kurumlarıyla, sivil inisiyatiflerle, bazen yerel yönetimlerle bir dayanışma içinde. Çünkü bu oyun Sevgi Soysal'ın hikayesini herkese anlatma iddiasıyla da çıkmış bir oyun. Dolayısıyla oyunu farklı yerlere taşımak, farklı seyircilerle buluşmak. Örneğin bu sezon Borçka Tiyatro Festivali'ne, Diyarbakır Tiyatro Festivali'ne gittik. Eğer oradaki yapılar bizimle o dayanışmayı kurmasaydı bu oyun hiçbir zaman Artvin'e örneğin gidemeyecekti. Ama gittiğimizde çok bambaşka bir tepki aldık. Çünkü tiyatro bizim için sadece İstanbul'a sıkışan bir şey değil. Bu zorluğu da böyle dayanışma ağlarıyla aşmaya çalışıyoruz diyebilirim.
Zaten Artvin'den bahsettiniz. Birkaç yerde daha oynadınız. Birkaç dediğim aslında çok yerde oynadınız oyunu. Siz oyun oynamaya devam ederken size gelen tepkiler, oyuna gelen tepkiler, değerlendirmeler nasıl oldu?
Evet, çok farklı yerlerde oynadık ve farklı yerlerde gerçekten çok daha farklı tepkiler ve seyirciyle olan görüşler çok değişiyor. Yani Ankara'ya gittik, işte Borçka, Diyarbakır, Bursa'ya gittik mi?
Bursa'ya gittik, Berlin'e gittik, Hamburg'a gittik.
Bursa'ya gittik, Berlin, Hamburg, buralara gittik ve gerçekten her yani kitle değiştikçe, yani İstanbul'da da aynı şekilde moda sahnesindeki kitleyle Ataşehir Belediyesi'nin yaptığı organizasyondaki kitle her zaman farklı oluyor ve biz şeyi seven bir ekibizdir. Gerçekten seyircinin ne düşündüğünü, ne hissettiğini beraber bizimle paylaşmasına her zaman çok kıymet veririz ve çünkü her zaman oyunumuzda fırsat oldukça çalışacağımız, değiştireceğimiz bir şeyler varsa da bunu yaparız. Aslında şöyle, bu oyunun şöyle bir riski oluyor. Sevgi Soysal çok ikonik bir karakter ve çok seveni var. Gerçekten edebiyat dünyasında özellikle çok hayranları da var. Özellikle onu çok bilen, onu çok seven ve kafasında Sevgi Soysal miti olan insanların izlediğinde ne hissedeceğini kestirmek kesinlikle mümkün değil. Çünkü herkesin farklı bir sevgisi var ya da herkes başka bir yerden görmek istiyor. Hani o kitle için, mesela böyle bir kitle için bazen hani ben şahsen bazen endişelenebiliyorum. Acaba ne düşünecekler? Hayalindeki sevgiyi mi görecek, başka bir şey mi görecek ya da bizim dokunduğumuz yerler hoşuna gidecek mi, gitmeyecek mi? Ama günün sonunda hani bu bizim Sevgi Soysal'ımız ve bizim seçtiğimiz karakterler ve hani en nihayetinde yazarın koyduğu bir kurgu ve hikaye var. Dolayısıyla Duygu'nun da başta söylediği gibi bu belgesel değil. Genel olarak olumlu oldu. Hiç hani Şey hatırlamıyorum, yani çok olumsuz bir tepkiyle karşılaştığımızı hatırlamıyorum. Özellikle yani tanıyanlar kadar tanımayanların ne hissedeceği de bizim için çok önemliydi. Sonuçta hani bu oyuna gelen kişilerin Sevgi Soysal okumuş olmak zorunda değil. Hani bu tiyatroyu biz herkes için yapıyoruz. O da kritik bir konuydu ki hani hiç bilmeyen insanlar ne hissediyor ve kendini oyuna yakın hissedebiliyor mu diye. Orası da oldukça iyi oldu. Hatta bu da şey gibi bir etki bıraktı. Yani ben hiç tanımıyordum. Yani adını biliyordum ama hiç kitaplarını okumamıştım. Bu oyundan sonra hemen gidip kitaplarını alıp okuyacağım diyen çok fazla seyircimiz oldu. Bu şekilde sonra işte kitap kulüplerinde tartışıp tartışan kişiler oldu. Ya da hali hazırda okuyan ve kitap kulüplerinde bunu tartışan ve topluca oyunumuza gelen kişiler oldu. Hani, ve şeyde gerçekten hiç tanımayan birine de onun hayat hikayesini anlatmak ve tanıtmanın da ayrı bir güzelliği oldu aslında öyle bir yerden. Bunların dışında tabii Sevgi Soysal'ın döneminde yaşamış ya da o dönemki Türkiye konjektürüne çok hakim olan, bir şekilde yaşı orayı tutsa da ya da tutmasa da o döneme dair merakı olan, yani Türkiye tarihine merakı olan izleyici açısından da önemli oluyor. Çünkü o dönemi yaşamış insanlar mesela işte oyunun bir yandan da görüntü kullanımı var biliyorsunuz ve hani Türkiye'de neler olduğuna manşetlerle falan gittiğimiz bir görüntü kullanımı oluyor. O kişiler de bayağı bir hani şeyi hissediyorlar, yani evet biz bu dönemi bunu görmüştük ve bunu hissetmiştik gibi o dönemin etkisine dair Türkiye'ye bir bakış geliştiriyor olmasını seven insanlar oluyor.
Biz bu oyunu geçmişte kalan bir hikaye gibi anlatmamaya da özen gösteriyoruz. Yani Sevgi Soysal'ın ve döneminin hikayesi bugüne de konuşuyor. Bizim bugün olarak, aydın olarak yaşadığımız belki sıkışmayı, direnişi, bir aradalığımızı da vurgu yapmasını istiyoruz. Onun algılandığını hissediyoruz. Yani geldiğimiz noktada, son oyunu getirdiğimiz noktada Sevgi Soysal'ın ve dönemin içinden geçtiği karmaşanın içinden bir aydın olarak nasıl çıktığı bugüne de konuşuyor ve bugünkü seyirciye de bir umut vermesini istiyoruz. Onu Sevgi Soysal'ı tanısa da tanımasa da, genç de olsa, o dönemleri yaşamış da olsa onun seyirciye geçebildiğini hissettiğimizde tabii ki mutlu oluyoruz.
Yani oyunun adı Sevgi Soysal Yaşamakta Israr Ediyor ve Sevgi Soysal yani hem edebiyat açısından hem bence kadınlar açısından da gerçekten çok temel o mücadelesiyle hem hayatta kalma kişisel olarak verdiği bir mücadele hem de toplumsal bir bakış açısıyla aslında toplumun kendisi için de bir yandan verdiği mücadelenin kesiştiği yerler var. Oyunda da zaten aslında bunu görüyoruz birazcık. Yani Sevgi Soysal bundan sonra yaşamaya nasıl devam edecek? Bu şeyi nasıl sağlayabilir? Yani yeni edebiyat akımlarının ya da yeni edebiyatçıların Sevgi Soysal'dan daha fazla etkilenmesi ve onun yazınının benzerlerini yaşatmasıyla mı, yoksa onun yürüttüğü mücadelenin aslında bugün kadınlara da bir yandan bir miras olarak kalması ve onu yükseltmemizle mi? Siz nasıl görüyorsunuz onu?
Bence her ikisi de ve sadece oyunda yaşayan Sevgi Soysal değil, onun o karakterleri de. Yani onun edebiyatı, bu arada Sevgi Soysal biz oyununu yapmasak da yaşamakta ısrar ediyor. Hala Tante Rosa'yı yıllar sonra okuyan, oradan başka anlamlar bulan ya da yürümeyi ya da Yıldırım Bölge Kadınlar Koğuşu'nu. Çünkü bütün o temalar bitmedi. Tante Rosa'nın hayatta kalma çabası, Yıldırım Bölge'de içeri alınan kadınların yaşadığı direniş ve mücadele, bunların hiçbiri çözülmüş konular değil. Dolayısıyla o edebiyat bence başka edebiyatçılara kesinlikle ilham verecek. İkincisi, onun mücadelesi bir bağımsız aydın bir kadın olarak yaşam mücadelesi verecek. Biz bugün hala bir kadınlar olarak birçok konuda yaşamakta ısrar etmemiz gerekiyor. Sokakta güvenli yürümek için, öldürülmemek için, ekonomik olarak ayakta durabilmek için, sanat yapabilmek için. Yani bütün bunlar için zaten mücadele vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla yaşam ısrarı çok Sevgi Soysal'ın Tante Rosa'sı için bulduğu ama aslında bugün hepimize konuşan bir mottoya dönüştü bizim için. İsmi de düşünürken hani bir günde bulmadık, ne koysak diye farklı aşamalardan geçtik falan. Ama bunu bulduğumuzda hepimiz çok rahatlamıştık. Yani evet bu. Çünkü yaşamakta ısrar etmek birçok şeye oturuyor. Edebi olarak, karakter olarak ama hepimiz için. O anlamda yaşama ısrarı büyüyerek devam edecek bence. Çünkü hala çok okunuyor, çok tartışılıyor. Twitter'a Sevgi Soysal yazdığınızda hiç düşünmediğiniz anlamlar bulduğunu görüyorum okuyucuların. Ya da hala Nihal'in söylediği gibi kitap kulüplerinde okunuyorsa demek ki dokunduğu bir yer bizce var.
Yani aslında Tante Rosa'nın çuvalladıkça çuvalla, çuvalladıkça da yaşamaya ısrar et gibi bir yeri olması bence çok etkileyici. Yani tam da Duygu'nun saydığı gibi daha geçtiğimiz hafta 25 Kasım'da örneğin bizim kadınlar olarak mücadele etmeye ve yaşamakta ısrar etmeye ne kadar ihtiyacımız olduğunu tekrar gördüğümüz, çok yakıcı bir şekilde hissettiğimiz günler geçirdik. Dolayısıyla da bir şekilde gerçekten bizim birlikte bir şeyler yapmaya, üretmeye, işte bizim örneğimizde olduğu gibi birlikte bir arada bir feminist tiyatro yapmaya, kolektif dramaturji yapmaya, birlikte tartışarak üretmek, bunların hepsi bir ısrar aslında, bir varoluş ısrarı. Dolayısıyla da kadınlar olarak yaşamakta ısrar etmeye muhakkak ki ihtiyacımız var. O yüzden de çuvalladıkça ayağa kalkmalı, her türlü zorluğa rağmen bir arada olmaya ve üretmeye devam etmeliyiz ve birbirimize güç olmalıyız diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sözdü gerçekten. <laughs> Size son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı diye sorabilirim belki. Bundan sonraki oyunlarınız nerede gerçekleşecek, onları da söylemek isterseniz ya da bir son söz.
Yani aslında şöyle, bizim oyunumuzu oynamaya devam ediyoruz. İstanbul'da zaten düzenli olarak oynuyoruz. Bugün burada çekim yaptığımız moda sahnesinde muhakkak ki ayda bir oynuyoruz. Avrupa yakasında da Sahne Pulşeri'de düzenli olarak oynuyoruz. Onun dışında bizi aslında BGST Tiyatro'nun sosyal medya hesaplarından takip ederek bu oyunumuzu ve diğer bütün oyunlarımızı takip edebilir izleyenlerimiz. En yakın oyunumuz 20 Aralık'ta Sahne Pulşeri'de olacak. Onu söylemiş olayım.
21 Ocak'ta Moda sahnesinde oynayacağız. Aynı zamanda da 1 Şubat'ta yine Sahne Puşeri'de oynayacağız.
O zaman herkesi Sevgi Soysal Yaşamakta Israr Ediyor oyununu izlemeye davet edelim.
Evet. Bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz.
Bugün Sevgi Soysal Yaşamakta Israr Ediyor ekibiyle beraberdik. Hem oyuna dair hem Sevgi Soysal'ın bizim yaşamlarımıza, kadınların yaşamlarına nasıl dokunduğuna dair biraz sohbet ettik. Umarız ilerleyen süreçte de Sevgi Soysal daha fazla kadına dokunmaya, daha fazla kadına güç ve cesaret vermeye devam edecek.